Başkanım, yaşamak lazım.
Çok İyice gazlarımız çıkıyor.
Çocuk bir emanet, bir sermaye. Ama
Ben başlayalım mı?
Projenin amacı gereği hanım hanım hemşiremiz gelir.
Ee, hemşire, ebeyim de öyle söyleyeyim, eğitim için geliyor. Ee, merhabalar Gülbeyaz Hanım. Bebeğin artması için de bol sıvı şeyler tüketiyoruz. Yaz mevsimi olduğu için terleme çok olacaktır. Onun için buna çok dikkat ediyoruz. Ve testi ve göz muayenesi yapılacak. Çocuk doktorunun olduğu herhangi bir hastane ya da çocuk hastanesinde. İki aylık olana kadar yan yatırıyoruz, kustuklarını yutmasın. Çünkü bebekler kustu, fazla yediklerini kusarlar.
yavaş yavaş.
Kırmızıya kadar da beş kilogram ağır bir şey kaldırmıyoruz. Hamilelikte olanlar neleri diyoruz ki bir çay bardağı kaynamış suya bir çay kaşığı kimyon. Bunu sabah akşam birer çay bardağı şeklinde içebilirsin.
Anne. Peki.
Maydanoz.
Bak e, şey, bebeğe su verecek mi?
Hayır, altı ay boyunca sadece anne sütü diyoruz. Çünkü bebeğin bütün sindirim sistemi, yani midesi, yemek borusu ve bağırsakları sadece ve sadece sormuşsun. Çok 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 sıkı sarılıyorsun. Sıcak yani.
Eskiden derlerdi sıkı sar ki şey olmasın.
Şöyle.
Olmasın diye.
Şimdi alabilirsin. Kucağına alırken bir elinde kafasının arkasında olsun ki düşmesin. Tamam.
Emzirirken açısı ne olacak? Bir de onu söyle.
Kırpıyla tutuyoruz.
Onun derdi zaten şey.
Mememizin siyah ucunu hepsini ağzına koyuyoruz. E, hava yutarsa bu gaz olacaktır. Onun için bebek emdiği zaman en belirgin özellik alt dudak içeri dış.
Battaniyeniz, bebek bakım çantanız, ateş ölçeriniz, yine bebek beziniz ve ıslak mendiliniz hediye paketimizin içerisinde, güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkürler.
Allah analı babalı büyüsün inşallah.
İnşallah.
<laughs> Canım aranıyor.
Hediyemizi takalım. Sonraki Hı. Şimdi.
Geldi geldi. Çektik sonuçta.
Allah analı babalı büyüsün.
Sağ olun başkanım, teşekkür ederim.
Tabii belediyelerimiz doğumdan ölüme pek çok alanda e, şehre hizmet veriyor. Bugün de bu bebeğimizi ziyarete geldik. Çocuk hayatın en güzel e, şeyi, hayatta sahip olunacak en güzel şey bir anne baba için. E, Allah hayırlı etmiş etsin, hayırlara vesile etsin, analı babalı büyüsün.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben çok mutluyum. sekiz yıl sonra anne oldum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Baba.
Sayın Milletvekilimiz ve başkanımıza çok teşekkür ederiz bizi ziyaretlere geldiği için.
Dediğimiz gibi sekiz yıl sonra oldu çocuğumuz. Allah'tan gelene çok şükür.
Şahinbey Belediyesi olarak iki bin dokuz yılında başladığımız bir projeydi. Hoş Geldin Bebek Projesi. Doğan bebekleri e, evlerinde ziyaret ederek Sağlık Müdürlüğü'nden almış olduğumuz ebe ve belediyemizin ekipleriyle birlikte hem annelerimize eğitim vermek hem de doğan çocuklara hediyelerini vermek üzere e, ekipler kurduk. Ve on bir yıldan beri yüz yirmi bininci bebeğe ulaşmış olduk. Bugün e, Serap Su'nun e, mutluluğuna annesiyle, Gülbeyaz Hanım'la, Yunus Bey'le birlikte, Sayın Milletvekilimize birlikte e, şahit olduk. E, hakikaten çocuk e, gelişimi önemli. E, çocuk ve annelerin e, bakımı, e, çocuk sonrası e, süreç gerçekten önemli. Bu konuda hem kitapçık veriyoruz hem de annelerimizi e, anne sütünün önemi, bebeğin bakımı, aşıları, dik-, neler yenecek, neler yenilmeyecek bu konularda bilgilendirerek daha sağlıklı bir nesil yetişmesine e, bu vesileyle vesile oluyoruz. Ben e, Yunus Bey'i ve Gülbeyaz Hanım'ı tebrik ediyorum. sekiz yıl sonra olması tabii e, çocuk hasreti açısından da önemli. E, onların mutluluğunu şahit olduk. Gözlerinden okunuyor. Allah analı babalı büyüsün. İnşallah daha başka bebekleri de olsun, çocukları da olsun diyorum.
Soğuk bir şey içer misiniz başkanım?